Hikmet dersleri, sanat, sanatkar. Sanatkarın sanatından üstün olduğu tartışma kabul etmez bir gerçektir. Mesela Selimiye Camii'ndeki bütün kemalat ve güzellik hep mimarının kemalatından süzülmüş ve ilminden dökülmüştür. O taşları bir şaheser haline getiren Mimar Sinan'ın ruhundaki incelik, düşüncesindeki derinlik, hissiyatındaki zarafet ve sanatındaki maharettir. Alkış Sinan'adır. Takdir ona gider. Şu muhteşem kainat sarayı, bütün sema tabakaları, uçsuz bucaksız galaksiler de hep Allah'ın eseri, icadı ve mahlukudur. Onlarda tecelli eden bütün güzellikler ve üstünlükler Esma-i İlahiye'ye aittir. Bütün mevcudat Cenab-ı Hakk'ın kudretiyle, iradesiyle, hakimiyetiyle ayakta durmaktadır. Atomlardan galaksilere kadar her şey her haliyle ve her tavrıyla her an onun hakimiyeti ve gözetimi altındadırlar. Onun hakimiyeti karşısında her şey mahkum, onun büyüklüğü karşısında her mahluk zelildir.